Antep'in elinde bir hayın var. Beni yaktı yıktı o zalim yar. Bir gün olur devran döner elbet. Benim gibi sen de sürün yar. Antep'in elinde bir hayın var. Beni yaktı yıktı o zalim yar. Bir gün olur devran döner elbet. Benim gibi sen de sürün yar. Yanasın yanasın hayın yanasın. La beni yaktın yıktın sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, giden o yıllara çok ağlarsın. Tövbeler bir daha sevmeyeceğim. Cananım maralım demeyeceğim. Şu Kayseri başıma yıkılsa bile, yemin olsun sana geri dönmeyeceğim. Vallahi bir daha sevmeyeceğim. Cananım maralım demeyeceğim. Şu Kayseri başıma yıkılsa bile, yemin olsun sana geri dönmeyeceğim.